Sizinle birlikte havalı anime kodu vereceğiz. Hele bu oyuna girişe. Şu karakter için iki dakika uğraştık. Evet, tamam. Ne güzel. Türk R P'de şimdi küfürleşirlerdi. Hadi abi. Evet. Bu kıyafet, bu kıyafet kodunun aynısını vereceğim. Başlayalım. Daha kaslısını da verebilirim. Öncelikle kara-, karakterimizi sıfırlayalım. İlk kodumuz yüz yirmi üç yüz yirmi üç. Ondan sonra bir dakika. yüz yirmi üç otuz beş elli bir yani elli bir sıfır sekiz yüz altmış yirmi iki girdiğimizde şey geliyor direkt. Bakın ağızlık geliyor. Abi ağızlık geliyor. Tabletin de şarjı bitecek ya. Ondan sonra öbür kodumuz on iki altı yüz yedi yüz seksen dokuz yedi yüz seksen dokuz altı yüz seksen dokuz. Bunu girdiğimizde bir dakika yanlış girdik ya. on iki altı yüz yedi yüz seksen dokuz altı yüz doksan sekiz altı yüz doksan sekiz girdiğimizde saç geliyor. Ondan sonra altmış dokuz dört dört bin yüz on iki on altmış beş buna giriyoruz ve şey geliyor zaten, direkt göstereceğim. Nerede o şey? Yok, bak burada çıkmış. Ondan sonra bir diğer kodumuz on seksen beş yetmiş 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 dokuz yetmiş dokuz üç yüz dokuz girdiğimizde kafa geliyor. Şurada gördüğünüz kafadan gösteriyor zaten. Ee, ondan sonra yüz otuz üç altmış beş altmış beş yetmiş yedi seksen dört yazacağız. seksen. Bir dakika, yirmi altı seksen dört. Bunu girdiğimizde üç geliyor.
Sonra şu zaten. O kodda değil. Şuradan bir tanesini seçiyorsun. Bu. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.